Evet arkadaşlar, karma sorulardan oluşan kırk soruluk son bölümümüzün soru çözümlerini de yapıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Suda kolay çözünebilen kalker ve jips gibi kayaçların bulunduğu arazilere karstik araziler denir. Kayaçlar üzerinde oluşan yer şekillerinde karstik şekiller denir. Kalker dediğimiz kireç taşı, jips dediğimiz alçı taşıydı. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangilerinde bu araziler daha fazla görülür denilmiş. Arkadaşlar iki numara Taşeli Platosu'nda kalkerli arazi, üç numara Sivas çevresinde ise jipsli araziler yaygındı. Buralarda karstik şekiller oluşmuştu. Cevabımız iki üç C seçeneği olacak birinci sorumuzda. Geldik ikinci soruya. Haritada taralı olarak verilen alanın jeomorfolojik özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Jeomorfolojik özellikler dediğimiz yer şekilleri özellikleri. Bize Doğu Karadeniz verilmiş arkadaşlar. Doğu Karadeniz'den bir taralı alan verilmiş. Tersiyerde oluşmuş kıvrımlı dağlar bulunur. Evet, tersiyerde üçüncü jeolojik zamanda oluşmuş ne vardı burada? Kaçkar Dağları vardı. Doğru. Buzul şekilleri görülmektedir. Evet, buradaki Kaçkar Dağları'nda buzul şekilleri görülüyor. Falezler yaygındır. Doğu Karadeniz kıyılarında falez diğer adıyla yalı yer, yalı yer olan dalga aşındırma şekilleri görülüyordu. Kıyıda akarsu biriktirme şekilleri yaygındır. Kıyıda, Doğu Karadeniz kıyılarında akarsu biriktirme şekilleri olan delta ovaları görülmüyor. Bu yanlış olacak. Kıta sahanlığı dar olduğu için. Engebeli arazi yapısına sahiptir. Evet, burası dağlık, engebeli arazi yapısına sahiptir. Cevabımız D olacak. Geldik üçüncü soruya. Bu şehirlerde gelişmiş olan maden işleme tesislerine ait aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Maden işleme tesisleri dediğimiz metalürji sanayisidir. Bir numara için demir çelik fabrikası denilmiş. Bir numara Karabük demir çelik fabrikası vardır. İki numara için bor işleme fabrikası denilmiş. İki numara Bandırma. Burada bor asit fabrikası bulunuyordu. Üç numara için alüminyum tesisleri denilmiş. Üç numaralı yer Konya Seydişehir. Burada boksit madeni işlendiği alüminyum tesisleri yaygındı. Dört numara için bakır işletmesi denilmiş. Dört numara Sivas. Sivas'ta bakır işletmesi bulunmuyor. Beş numara için kurşun çinko işleme fabrikası denilmiş. Beş numara Elazığ. Elazığ Keban'da kurşun çinko işleme fabrikası bulunuyordu. Bu soruda cevabımız D olacak. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak verilmiştir. Haritada verilen yerlerden hangisinde bu köy altı yerleşme birimlerinden birine ait örnek yoktur? Ülkemizde geçici veya sürekli köy, köy altı kırsal yerleşmeleri bulunmaktadır. Bu yerleşmelerden bazıları. Birkaç mahallenin birleşmesiyle ortaya çıkan sürekli köy altı yerleşmesidir denilmiş. Birkaç mahallenin birleşmesiyle divan dediğimiz sürekli köy altı yerleşmesi ortaya çıkmıştı ve Batı Karadeniz'de görülüyordu. dört numaralı yerle ilgili bilgi verilmiş. İlkbahar ve yaz mevsimlerinde dağların yüksek kesimlerindeki gür ot topluluklarından hayvancılık faaliyetlerinde yararlanmak amacıyla oluşan, oluşturulan geçici yerleşmelerdir denilmiş. Bu yayla yerleşmeleridir. üç numara Doğu Karadeniz'de yayla yerleşmeleri yaygındır. Deniz, göl ya da akarsu kenarlarında balık avlamak ya da üretmek için kurulmuş geçici yerleşmelerdir. Bu dalyan yerleşmeleridir arkadaşlar. Dalyan ve Muğla'da dalyan yerleşmeleri yaygındı. Tarım ve hayvancılık yapılan bir ya da birkaç aileye ait olan sürekli kırsal yerleşme birimi. Bu da mezralara ait bir tanımdır. Mezralarda Doğu Anadolu'da Hakkari çevresinde yaygındı. Bize beş numaralı yerle ilgili bilgi verilmemiş. Cevabımız bu soruda E seçeneği olacak. Geldik bir diğer soruya. Bu alanlardan hangisinde heyelan riski daha fazladır? Heyelan kütle hareketleri içerisinde yer alan bir doğal afetti. Özellikle ülkemizde Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Doğu Anadolu'nun yüksek kesimleri heyelan riski yüksekti. dört numaralı yerde heyelan riski diğer yerlere göre daha fazladır.
Cevabımız D olacak. Geldik bir diğer soruya. Bu alanlarda ortaya çıkan kıyı tiplerine ait aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bir numara için boyuna kıyı denilmiş. Bir numaralı yer İstanbul'da Küçükçekmece ve Büyükçekmece göllerinin olduğu yer. Burada boyuna değil limanlı kıyı tipi ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Bu yanlış. iki numara için Riya denilmiş. iki numaralı yer Çanakkale Boğazı, Riya kıyı tipi yaygındır. üç numara için enine denilmiş. üç numara İzmir kıyı kesimi, enine kıyı tipi görülüyordu. dört numara için Dalmaçya denilmiş. dört numara Teke Platosu'nun güneyi, Antalya'nın Finike, Kaş ilçelerinin olduğu yer. Dalmaçya kıyı tipi burada görülüyordu. beş numara için boyuna denilmiş. Doğu Karadeniz'de boyuna kıyı tipi görülüyordu. Bu soruda cevabımız A olacak. Geldik yedinci soruya. Denizden gelen nemli rüzgarların kıyıya paralel uzanan sıra dağlar boyunca yükselmesiyle yağışlar meydana gelir. Bu yağışlara yamaç yağışları denilir. Yamaç yağışları diğer adıyla orografik yağışlardı arkadaşlar. Buna göre haritada numaralandırılan alanların hangilerinde bu yağışların daha fazla oluşması beklenir denilmiş. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerler neresi? iki numara ve üç numaralı yerler. Buralarda orografik yani yamaç yağışları görülme olasılığı daha fazladır. Cevabımız E seçeneği olacak. Geldik bir diğer soruya. Bu alanlardaki nüfus yoğunlukları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bir numaralı yerde ekonomik faaliyetlerin çeşitlilik göstermesinden bağlı olarak nüfus yoğunluğu fazladır. Bir numaralı yer İstanbul. Burada sanayi, ticaret, ulaşım gelişmiş olduğu için, ekonomik faaliyetler geliştiği için nüfus ve yerleşme yoğunluğu nedir? Fazladır. Bu doğru. iki numaralı yerde madencilik ve sanayi faaliyetlerine bağlı olarak nüfus yoğundur denilmiş. iki numara Batı Karadeniz, madencilik, taş kömürü çıkarım. Bunun yanında sanayi faaliyeti geliştiği için burada nüfus yoğunluğu fazladır. üç numaralı yerde sanayinin gelişmesi ve istihdamın fazla olmasından bağlı olarak nüfus yoğunluğu fazladır denilmiş. üç numara Doğu Karadeniz kıyılarında nüfus yoğunluğu fazla ama burada sanayinin gelişmiş olmasından dolayı değil, engebeli arazi yapısından dolayı nüfus kıyı kesimde nedir? Yaşanabilir. İklimin daha ılıman olduğu kıyı kesimde toplanmıştır. Bu yanlış olacak. Nüfus yoğunluğu üzerinde sanayinin etkisi yoktur burada. dört numaralı yerde yer şekilleri elverişli olmasına rağmen iklim özelliklerinden dolayı nüfus seyrektir. dört numara Tuz Gölü'nün güneyi. Yer şekilleri sade ama kuraklık olduğu için iklimden kaynaklı olarak nüfus ve yerleşme seyrektir. Doğru. beş numaralı yerde verimli toprakların varlığı ve sanayinin gelişmesine bağlı olarak nüfus yoğunluğu fazladır. Evet, Adana alüvyal topraklar görülüyor. Çukurova Deltası, verimli tarım toprakları var. Sanayi gelişmiş ve nüfus yoğunluğu fazladır. Bu da doğru. Bu soruda cevabımız C olacak. Geldik dokuza. Cumhuriyet'in ilk yıllarında sanayi alanında da önemli fabrikalar açılmış ve bu fabrikaların bulunduğu bazı kırsal yerleşmeler hızla büyüyerek bir şehre dönüşmüştür. Haritada verilen yerlerdeki şehirlerden hangisi bu duruma örnek gösterilebilir? Arkadaşlar bir numaralı yer Karabük. bin dokuz yüz otuzlu yılların başında bir köy yerleşmesi iken, kırsal yerleşme iken burada demir çelik fabrikasının kurulmasıyla birlikte yoğun işçi göçü almış ve nüfusu artarak il statüsüne kavuşmuştur. Karabük'ü kırsal yerleşmeden şehir yerleşmesine dönüşen yerleşmelere örnek verebiliriz. Cevabımız bu soruda A seçeneği bir numara Karabük olacak. Geldik onuncu soruya. Haritada taralı olarak verilen alanın coğrafi özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Haritada bize Kuzeydoğu Anadolu, Erzurum, Kars, Ardahan platolarının olduğu kesim taranmış. Genç volkanik arazileri denilmiş. Evet, burası bir volkanik arazi özelliğine sahiptir. Çernezyom toprakları, kara topraklar görülür. Tabaka düzlüğü platosudur diyor. Hayır, burası volkanik platodur arkadaşlar. Volkanik platodur.
Lav platosudur. Kış sıcaklık ortalaması en düşük olan yerdir. Evet, ülkemizde kış sıcaklık ortalaması en düşük olduğu yerdir. Bu taralı alan Kuzeydoğu Anadolu. Büyükbaş mera hayvancılığı gelişmiştir. Evet, bu da doğru. Bu soruda cevabımız C olacak. Geldik on birinci soruya. Haritada taralı olarak verilen alanın coğrafi özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Baktığımız zaman arkadaşlar bize Trakya'da Istranca yöresi yani Yıldız Dağları'nın olduğu kesim verilmiş. Birinci jeolojik zamanda oluşmuş masif arazidir. Evet, bu taralı alan masif arazi özelliğine sahiptir. Istranca masifi ya da Yıldız Dağları masifi olarak bilinir. Nüfus ve yerleşme yoğunluğu yüksektir. Hayır, nüfus ve yerleşme yoğunluğu seyrektir. Engebeli arazi yapısından dolayı, ulaşımın gelişmemiş olmasından dolayı. Buzul şekilleri görülmez. Doğrudur. Yağış ortalaması fazladır. Evet, Yıldız Dağları kıyıya paralel uzandığı için burası Marmara'nın en fazla yağış alan kesimidir. Kıta sahanlığı dardır. Falez şekilleri görülür. Doğrudur. Bu soruda cevabımız B olacak. Geldik on ikinci soruya. Buna göre haritada numaralandırılan şehirlerden hangisinin demiryolu bağlantısı bulunmaz? Bakalım, bir numara İskenderun demiryolu bağlantısı var. iki numara Mersin demiryolu bağlantısı var. üç numara Muğla demiryolu bağlantısı yok. dört numara Zonguldak demiryolu bağlantısı var. beş numara Samsun demiryolu bağlantısı vardır. Cevabımız C, üç numara Muğla olacak. Geldik bir diğer soruya. Haritada verilen alanların hangisinde kıta sahanlığı geniş, delta ovası, alüvyal topraklar özelliklerin hepsi görülür denilmiş. Baktığım zaman arkadaşlar bir numara, iki numara, dört ve beş numaralı yerlerde delta ovaları görülmez. Kıta sahanlığı buralarda dardır. Alüvyal topraklar görülmez. üç numaralı yerde ise biz Dikili deltasını görmekteyiz. Burada kıta sahanlığı geniş ve alüvyal topraklar görülür. Cevabımız üç numara olacak, C seçeneği. Geldik bir diğer soruya. Bu kentlerden hangisinde kağıt fabrikası kurulmamıştır? Mersin Taşucu, Muğla Dalaman, Zonguldak Çaycuma, Kastamonu Taşköprü. Buralarda kağıt fabrikaları kurulmuştur. Ayvalık, Balıkesir Ayvalık'ta kağıt fabrikası kurulmamıştır. Cevabımız C Ayvalık olacak. Geldik bir diğer soruya. Bu illerde bulunan sanayi kollarına ait aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Çanakkale için seramik sanayisi denilmiş. Çanakkale'de seramik sanayisi gelişmiştir. Ankara için mobilya sanayisi denilmiş. Doğru. Daha sonra Samsun için suni gübre fabrikası denilmiş. Doğru. Rize için şeker sanayisi denilmiş. Rize'de şeker pancarı tarımı yapılmıyor. Buna bağlı olarak da şeker sanayisi gelişmemiştir. Gaziantep için pamuklu dokuma sanayisi denilmiş. Doğru. Sorumuzun cevabı D olacak. Geldik bir diğer soruya. Bu enerji santrallerinden hangisinde taş kömürü kullanılmaktadır? Baktığımız zaman Bandırma'da doğalgaz, Tunçbilek'te linyit, Sarayköy jeotermal enerji, Silopi asfaltitle çalışan santral var. Sugözü Adana'da, burası ithal taş kömürüyle çalışan bir termik santralimizdir. Cevabımız A Sugözü olacak. Geldik on yedinci soruya. Bu haritada numaralandırılan alanların hangisinde arıcılık faaliyetlerinin gelişmesi için gerekli olan doğal koşulların en az olduğu söylenebilir? Arıcılık faaliyetleri için bitki örtüsü çeşitli olacak, gür ve yoğun olacak. Baktığımız zaman beş numara Muğla, dört numara Hakkari, üç numara Rize Artvin çevresi, iki numara Ordu çevreleri. Buralarda bitki örtüsü yoğun, çeşitli ve gürdür. Arıcılık faaliyetleri için uygundur. bir numara Eskişehir çevresi için ise bu durum söz konusu değildir. Cevabımız A seçeneği olacak. Geldik on sekize. Bu alanlardan hangisine kıyı set göllerine rastlanmaz? Kıyı set gölü dediğimiz lagün gölleridir. Dalga ve akıntıların bir koy ve körfez önünü kapatmasıyla oluşmuş olan göllerimizdir. bir numaralı yerde Büyükçekmece, Küçükçekmece gölleri var. üç numaralı yerde Durusu Terkos Gölü var. beş numaralı yerde Akyatan Kıyı Set Gölü, Lagün Gölü var. üç numaralı yer Bafra Deltası'nda Balık Lagünü var, yani kıyı set gölü var. dört numaralı yerde Doğu Karadeniz'de ise kıyı set gölleri görülmez. Cevabımız D olacak. Geldik on dokuza. Bu alanların hangisinde demir oksitçe zengin topraklar daha yaygındır? Demir oksitçe zengin olan topraklarımız neydi bizim? Terra Rossa topraklarıydı. Diğer adıyla Kırmızı Akdeniz topraklarıydı. Bu topraklar içerisinde demir minerali yoğun olarak bulunduğu için, demir de oksitlendiği için bu topraklar kırmızı renge sahiptir. Haritada verilen yerlerden üç numaralı yer taş, e, Teke platosunda biz demir oksitçe zengin Terra Rossa topraklarını görmekteyiz. Cevabımız C olacak arkadaşlar. Geldik bir diğer soruya. Aşağıdaki haritada beş kent gösterilmiş ve bu kentlerden dördünün gelişmesinde etkili olan faktörler verilmiştir. Buna göre hangi kentin gelişmesinde etkili olan faktöre yer verilmemiştir? Bakalım kentlerimize. bir numara Bursa, beş numara Afyonkarahisar, daha sonra dört numara Kırıkkale, daha sonra üç numara Samsun, iki numara Karabük bize verilmiş haritada. Şimdi bakalım karayolu ve demiryolu ulaşımında önemli kavşak noktası olan kentler denilmiş. Verilenler içerisinde Afyonkarahisar kara ve demiryolu açısından önemli kavşak noktada olan, bağlantı noktasında bulunan bir ulaşım kentidir. Afyon'la ilgili bilgi verilmiş. Petrokimya ve savunma sanayisi ile ön plana çıkan kent. Petrokimya dediğimiz zaman petrol rafinerisi gelecek aklımıza. Kırıkkale'de Orta Anadolu petrol rafinerisi vardı ve savunma sanayisi de burada gelişmişti. Kırıkkale ile ilgili bilgi verilmiş. Tarıma dayalı sanayi ve otomotiv sanayisi ile gelişen kent Bursa'dır arkadaşlar. Bursa'da otomotiv sanayisi, buna bağlı olarak da tarıma dayalı sanayi gelişmiştir. Köy yerleşmesi iken demir işleme sanayisi ile büyüyen yerleşme, bu da Karabük'tür arkadaşlar. Köy yerleşmesi iken demir çelik fabrikası kurulmasıyla birlikte büyüyüp gelişmiştir. Bize üç numara Samsun'la ilgili bilgi verilmemiş. Cevabımız C olacak. Geldik yirmi birinci soruya. Bu şehirlerden hangisinde UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan doğal veya kültürel varlıklar bulunmaz? Baktığımız zaman iki numara Aydın, Afrodisias Antik Kenti var. bir numara Karabük, Safranbolu, Safranbolu kenti UNESCO Dünya Miras Listesi'nde. Daha sonra baktığımız zaman üç numara Sivas, Divriği, Ulu Camisi var. beş numara Malatya, Arslantepe Höyüğü var. dört numara Erzurum'da ise herhangi bir kültürel varlık ya da doğal varlık UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almaz. Cevabımız D olacak. Geldik bir diğer soruya. Bu sınır kapılarımızdan hangisinde demiryolu bağlantısı yoktur? Aşağıdaki haritada bazı sınır kapıları numaralandırılarak gösterilmiştir. bir numara için Islahiye denilmiş. Islahiye sınır kapısı Suriye sınırında yer alıyor. Demiryolu bağlantısı vardır. iki numara için Kapıköy denilmiş. iki numara Kapıköy sınır kapısı İran sınırında bulunur. Demiryolu bağlantısı vardır. üç numara Sarp sınır kapısı. Sarp sınır kapısı Gürcistan sınırında yer alır. Demiryolu bağlantısı yoktur. dört numara Kapıkule denilmiş. Kapıkule sınır kapısı Bulgaristan sınırında yer alır. Demiryolu bağlantısı vardır. beş numara Uzun Köprü denilmiş. Uzun Köprü sınır kapısı Yunanistan sınırında yer alır. Demiryolu bağlantısı vardır. Bu soruda cevabımız üç numara Sarp olacak. Geldik yirmi üçüncü soruya. Bu alanlardan hangisine iklim ve toprak özelliklerinden dolayı nüfus ve yerleşme seyrektir denilmiş. Baktığımız zaman arkadaşlar verilen yerlerden beş numara Tuz Gölü'nün güneyi. Burada topraklar tuzlu topraklar, tarım açısından elverişli değil. İklim olarak da kuraklık yaşandığı için nüfus ve yerleşme bundan dolayı seyrektir. Cevabımız E olacak. Geldik bir diğer soruya. Bir turist kafilesi ülkemizdeki bazı turizm varlıklarını ziyaret etmek amacıyla haritadaki şehirlere gitmişlerdir. Bu turist kafilesi gittikleri şehirlerde aşağıdaki turizm varlıklarından hangisini ziyaret etmemiştir? Bakalım Mersin, Hatay, Gaziantep, Mardin verilmiş. Şimdi arkadaşlar Mersin'de Kız Kalesi var. Daha sonra Saint Pierre Kilisesi Hatay'da bulunuyor. Zeugma Arkeoloji Müzesi Gaziantep'te. Kasimiye Medresesi Mardin'de yer alıyor. Çifte Minareli Medrese ise Erzurum'da yer alıyor. Cevabımız E olacak. Erzurum bu rotada bulunmuyor. Geldik bir diğer soruya. Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki farkın fazla olduğu, tarımla makineleşmenin yeterli olmadığı, kara ve demiryolu yapım maliyetinin fazla olduğu özelliklerinden hepsine sahip olan yerler neresidir? Arkadaşlar bu verilen özellikler özellikle dağlık engebeli bölgelerde karşımıza çıkan özelliklerdir. Dağlık engebeli bölgelerde nedir? Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark fazla. Tarımla makineleşme yeterli değil. Kara ve demiryolu yapım maliyeti fazladır. Verilen yerlerden baktığımız zaman bir numara Ergene Havzası düz arazi yapısına sahip. iki numaralı yer düz arazi yapısına sahip. üç, dört numaralı yer düz arazi yapısına sahip. üç numara Doğu Karadeniz, beş numara Hakkari çevresi ise bu verilen özelliklerin hepsine sahiptir. Dağlık engebeli bölge olduğu için cevabımız E olacak bu soruda. Geldik yirmi altıncı soruya. Bu alanlardan hangilerine doğalgaz yatakları bulunmaktadır? Ülkemizde doğalgaz bir numara Kırklareli Hamitabat, iki numara Düzce Akçakoca'dan çıkarılıyor arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız bir iki A seçeneği olacak. Geldik bir diğer soruya. Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla olması ve yer şekillerinin engebeli olması sebebiyle Türkiye'de genel olarak yol yapım maliyeti yüksektir. Buna göre haritada numaralandırılan alanlardan hangisine aynı uzunlukta ve aynı genişlikte yapılacak olan karayolu maliyetinin daha yüksek olması bekleniyor. Beklenir denilmiş. Engebeli sahalarda kara ve demiryolu yapım maliyeti daha fazladır. Şimdi bir numaralı yere baktığımız zaman arkadaşlar plato bölgesi düz arazi yapısına sahip bir numaralı yer. Burada kara ve demiryolu yapım maliyeti düşüktür. iki numaralı yer plato bölgesi düz arazi yol yapım maliyeti düşüktür. üç numara Graben sahası tektonik ova bölgesi nedir? Yol yapım maliyeti düşüktür. beş numaralı yer Ergene Havzası düz arazi yapısına sahip. Burada kara ve demiryolu yapım maliyeti düşüktür. dört numaralı yer Batı Karadeniz dağlık engebeli bölge. Burada kara ve demiryolu yapım maliyeti daha yüksektir. Cevabımız D olacak. Geldik bir diğer soruya. Buna göre haritada verilen göllerimizden hangisi daha yüksekte bulunmaktadır? Türkiye'de göllerin bulunduğu yükselti basamağı farklılık gösterir. Arkadaşlar Türkiye'de yükselti batıdan doğuya doğru gidildikçe arttığı için göllerimizin bulunduğu yükselti basamağı da birbirinden farklıdır. Haritada verilen göllerimizden en doğuda bulunan Balık Gölü yükseltisi diğerlerine göre daha fazladır. Cevabımız C olacak. Geldik yirmi dokuzuncu soruya. Bu illerden hangisinde çay fabrikası bulunmaz? Çay tarımı sadece Doğu Karadeniz'de yapılıyordu. Buna bağlı olarak da çay fabrikaları sadece Doğu Karadeniz'de bulunuyordu. beş numara Artvin, dört numara Rize, üç numara Trabzon, iki numara Giresun. Buralarda arkadaşlar çay fabrikaları bulunur. Ama bir numaralı yerde Kastamonu'da çay fabrikası bulunmaz. Çay tarımı yapılmadığı için. Geldik bir diğer soruya. Bu illerden hangisinde savunma sanayisine ait tesisler bulunur? Antalya, Mersin, Şanlıurfa, Rize, Ankara verilmiş. Bunlardan Ankara'da savunma sanayisine ait nedir? Tesisler bulunur. Ankara, Kırıkkale bu çevrelerde savunma sanayisine ait fabrikalar bulunur arkadaşlar. Cevabımız E Ankara olacak. Geldik otuz birinci soruya. Bu akarsulara ait aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? bir numara için Meriç denilmiş. bir numaralı akarsuyumuz Meriç Nehri'dir. iki numara için Kura denilmiş. iki numaralı akarsuyumuz Kura değil, Çoruh Nehri'dir. üç numara için Aras denilmiş. üç numara Aras Nehri. dört numara için Fırat denilmiş. dört numaralı akarsuyumuz Fırat. beş numara için Ceyhan denilmiş. beş numaralı akarsuyumuz Ceyhan Nehri. Bu soruda cevabımız B seçeneği olacak. Yanlış cevap olarak. Geldik otuz ikiye. Ülkemizde doğal bitki örtüsünün çeşitlilik göstermesi arıcılık faaliyetlerini olumlu etkilemiştir. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangi ikisi arıcılık faaliyetleri için diğerlerine göre daha uygundur denilmiş. Baktığımız zaman dört numara Muğla çevresi, iki numara Ordu çevresi bitki örtüsü çeşitlilik gösterdiği için burada nedir? Arıcılık faaliyetleri gelişmiştir. Diğer yerlere göre cevabımız iki, dört E seçeneği olacak. Geldik otuz üçe. Bu alanların hangisindeki sanayi kuruluşu ham madde kaynağına yakın yerde kurulmamıştır denilmiş. bir numara için pamuklu dokuma denilmiş. bir numara Aydın. Burada pamuk tarımı yapıldığı için pamuklu dokuma sanayisi gelişmiştir. Ham maddeye yakın olarak. iki numara için mobilya denilmiş. iki numara Ankara. Mobilya sanayisi gelişmiştir ama burada mobilya sanayisinin gelişmesinin sebebi ham maddeye yakınlık değil, pazar ve ulaşım koşullarının gelişmiş olmasıdır. üç numara için alüminyum denilmiş. üç numaralı yer Konya Seydişehir. Burada alüminyum fabrikasının kurulmasının sebebi burada boksit madeni çıkarılmasıdır. Alüminyumun ham maddesi olarak, yani burada ham maddeye yakınlık esas alınmıştır. dört numara için bakır işletmesi denilmiş. dört numaralı yerde Artvin Murgul. Burada bakır çıkarıldığı için bakır işleme tesisi kurulmuştur ham maddeye yakın olarak. beş numaralı yer için petrol rafinerisi denilmiş. beş numaralı yer Batman. Burada petrol çıkarıldığı için petrol işleme sanayisi, petrol rafinerisi kurulmuştur. Ham maddeye yakın olarak cevabımız B olacak arkadaşlar. Geldik otuz dörde. Bu alanlardan hangisinde nüfus yoğunluğu diğerlerine göre daha fazladır? Baktığımız zaman bir numara Teke, iki numara Taşeli platoları nüfus seyrek, üç numara Hakkari yöresi nüfus seyrek, beş numara Kastamonu Sinop çevresi nüfus seyrek, dört numara Doğu Karadeniz kıyılarında nüfus yoğunluğu daha yüksektir. Cevabımız D olacak. Geldik otuz beşe. Bu dağlardan hangisinde buzul aşındırma biriktirme şekilleri görülür? Baktığımız zaman arkadaşlar Boz Dağlar, Menteşe Dağları, Ilgaz Dağları, Karaca Dağı, bunlarda buzul aşındırma biriktirme şekilleri görülmez. Erzincan'da yer alan Mercan Dağı'nda ise buzul aşındırma ve biriktirme şekilleri görülür. Cevabımız E, Mercan Dağları olacak. Geldik otuz altıya. Bu yerlerden hangisinde alternatif enerji kaynağı kullanılarak enerji üretimi gerçekleştirilmektedir? Alternatif enerji kaynakları dediğimiz yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Jeotermal enerji, güneş enerjisi, hidroelektrik enerji, rüzgar enerjisi, biyogaz enerjisi gibi. Baktığımız zaman Çatalağzı taş kömürüyle çalışıyor, fosil yakıt kullanıyor. Soma lignit kömürüyle çalışıyor, fosil yakıt kullanıyor. Buharkent Aydın'da yer alıyor, jeotermal enerji kullanıyor. Yani alternatif enerji kaynağı kullanıyor. Sugözü Adana'da yer alıyor, taş kömürü kullanıyor, fosil yakıt. Silopi'de asfaltit kullanılıyor, fosil yakıt. Cevabımız B seçeneği Buharkent olacak. Geldik otuz yediye. Bu alanlardan hangisinde solonçak topraklar görülür? Solonçak topraklar da tuzlu topraklardır. Ülkemizde Tuz Gölü'nün güneyinde biz solonçak toprakları görmekteyiz. Cevabımız C seçeneği olacak. Geldik otuz sekizinci soruya. Bu dağlardan hangisi orojenik hareketler sonucunda meydana gelmemiştir? Orojenik hareketler, orojenez dağ oluşumu demektir. Orojenik hareketler sonucunda kıvrımlı bir de kırıklı dağlar oluşmuştu. Baktığımız zaman Menteşe Dağları kırıklı dağ, Yıldız Dağları kıvrımlı dağ, Küre Dağları kıvrımlı, Ala Dağlar kıvrımlı. Bunlar orojenik hareketler oluş, ile oluşmuştur. Karacadağ ise volkanik dağdır. Volkanizma sonucunda oluşmuştur. Yani orojenik hareketler ile meydana gelmemiştir. Cevabımız A seçeneği Karacadağ olacak. Geldik otuz dokuza. Bu alanlardan hangisi de kalkan tipli volkan örneği bulunmaktadır. Kalkan tipli volkan ya da diğer adıyla yayvan tipli volkan örneği ülkemizde Güneydoğu Anadolu'da bulunan Karacadağ'dır arkadaşlar. üç numara. Karacadağ patlaması sırasında çıkan lavlar etrafa yayıldığı için basık bir görüntüye sahiptir. Etrafa yayılmıştır. Bundan dolayı kalkan, yayvan tipli volkan örneğine sahiptir. Karacadağ yükseltisi de fazla değildir. Geldik son soruya. Bu delta ovalarımızdan hangisinde tarımsal ürün çeşitliliği diğerlerine göre daha fazladır? Baktığımız zaman arkadaşlar bir numara Dikili, beş numara Karasu, dört numara Bafra, üç numara Çarşamba, iki numara Çukurova. Bunlar içerisinde tarımsal ürün çeşitliliği en fazla olan, birden fazla ürün hasadı yapılabilen delta ovamız iki numara Çukurova deltasıdır. Cevabımız B olacak. Evet arkadaşlar, haritalarla coğrafya soru bankamızın soru çözümlerini tamamladık.